Parara kanalımızda yemek dolu bir meydan okuma zamanı geldi. yüz katmana hoş geldiniz. Çok eğlenceli olacak ve bazen lezzetli. Vay canına, K F C'den tavuğa bayılırım. Aynen, özellikle de bir kova olduğunda. Annem baksanıza nasıl bir kova aldım ben. Benimkinin yanında sizinki hiçbir şey. Ya sizde gerçekten daha çok tavuk var.
Okay.
Belki benimki en azından daha lezzetli olur.
Yummy.
Vay canına, gerçekten bu çıtır çıtır K F C tavuğu inanılmaz. Kızlar, bana afiyet olsun. Çok iğrenç görünüyorsun. Pardon ama bir şey yapamam. Bu aşırı lezzetli.
Uh-oh.
Of. <laughs> Yardım edin, boğuluyorum. Lütfen. Hak ettiğinde bu. Nasıl yemek yemek gerektiğini öğrenmelisin. Of, neredeyse boğuluyordum ve siz bana yardım bile etmediniz. Arkadaşlar bir de. Al sana al. Ay acıttı ama. Alex, sana göstereceğim şimdi. Senin suçun, bana yardım etmedin. Çocuklar kavga etmeyin. Bırakın rahat rahat yiyeyim yemeğimi. Çok lezzetli tavuktan sadece kemikleri kaldı. Fazladan tavuğa hayır demem. Umarım Casey için bir sorun olmaz. Ben bir tane parçacık alırsam. Lezzetli olacağını hissediyorum. Aa, evet. Ne? Benim son dilim nerede? Ne? Alex, nasıl da utanmıyorsun? Sen sadece yeni bir şapka hak ediyorsun. Çok komik, aç gözlü. Sonunda benim sıram. Bu bir sürü tavuğu çabucak bitireceğim. Çok lezzetli. Vay canına. Bu ne hız ama. Bu kadar yemekten delirmiş resmen. Belki bari burada bir tane dilim alabilirim. Hemen yerine koy hırsız. O benim tavuğum. Galiba Lily tavuğu o kadar çok yemek istiyor ki etrafında hiçbir şey fark etmiyor. Onu kontrol edebilirim. Bay bay Lily. Şimdi tüm tavuk bizim.
Cool.
Çok lezzetli. Bunu güzel düşünmüşsün. Lily ne var? Aa, kemiği getirmişsin. Aferin, tebrikler. Ne? Tüm benim tavuğumu yediniz mi? Nasıl da utanmıyorsunuz? Hırsızlar güpegündüz. İğrenç, solucanlardan nefret ederim. Çok tatlılar. Umarım lezzetli olurlar.
Şimdiden korkuyorum. Kızlar lütfen siz ilk başlayın. Lili başla. Ay umarım kusmam. Tabii bu pisliği nasıl yiyebileceğimi biliyorum. Hazır. Aa, üzerinde ne yapıyor, yardım edin. Kendin yiyemiyorsan ben sana yardım ederim. Ağzını iyice aç. He, hazır. Ee, nasıl, lezzetli mi? Ay, hayır lezzetli değil. Berbat. Kesin senin sıran. Ama ben solucanları severim. Onlar çok tatlılar. Hepsini birden yerdim.
Yummy.
Çok lezzetli.
Mmm.
Bundan güzel bir şey bayağı yemedim. İğrenç. Ve bir tane daha. Evet. Parmaklarını yersin. Alex şimdi sen. Şimdi mi? Belki solucanlar içinde daha az iğrenç olurlar. Aynen, baksanıza nasıl da şanslıyım. Böyle solucanlara hayır demem tabii. Bu haksızlık ama. Ben acı çektim. Sen ise marmelat mı yiyeceksin? Al gerçek solucanları. Hayır. Sen ne yaptın? Nasıl da iğrenç. Marmelat solucanları ise ben yiyeceğim. Acı çektiğim için bir hediye olsun. Alex bilmiyorum neden ağlıyorsun. Solucanlar çok lezzetliler. Ben bayıldım. Cips mi? Harika da tabii ama neden herkes de aynı? E ne bekliyoruz? Yeme zamanı. Evet, bir tanesi sana uzun süre için yeter. Ne varmış? Ama cips çok lezzetliydi.
Yummy.
Ama maalesef bu kadar az. Tamamdır. Alex senin sıran. Bakalım bende ne kadar varmış.
What?
Garip. Tüm cips nerede? Aa, buradaymışlar. Tam masanın üzerinde beni bekliyorlar. Onları neden böyle koyuyor? Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Böyle her tanesini hissedebileceğim. Of, ah, ah, ah. Of, olmadı. Yeme zamanı. Ah, çi. Of ya, her şey tuz yüzünden. Şimdi ne yiyeceğim? Seni sevindiremem ama ben lezzetli cips yiyeceğim. Baksanıza ne kadar var. Bu kadar şanslı olacağımı düşünmemiştim bile. Vay canına.
Ben de hayır demezdim. Alex düşünme bile. Onları kendim yiyeceğim. Kokusu inanılmaz.
Yummy.
Tadı da müthiş resmen. Wow. Vay be, bu kadar cipsi birden yemesi imkansız sanıyordum. Öğrenin çocuklar. Ay boğazım. Çok kuru, yardım edin, su verin. Su mu? Belki kola iyi olur. Sürprizli kola. Çok teşekkürler. Ay sen ne yaptın? Şimdi su içinde yapış yapışım.
Oh, no!
Berbat resmen. Evet, bu şaka her zaman iyi. Bu kadar mı? Bir tanecik çikolata mı? Şanslısın ama bende daha çok. Gerçekten fazla kimde biliyor musunuz? Bende bir sürü. Ama ilk ben alabilir miyim? Çok acıktım. Ay, ambalajları dikkatli atmalısın. Nasıl koku ama? Ve daha dikkatli yemelisin. İnanılmaz. Çocuklar siz nereden böyle kirlendiniz? Çok komik. Ups, ne bekliyorsunuz? Lili sen de KitKat'ını ye.
Okay.
Ambalajları nasıl atacağını bak ve öğren. Hazır.
Cool.
Ve şimdi de onları nasıl yiyeceğini öğreteceğim. Çatal ve bıçak yardımıyla.
Oh, come on!
Bu ne hız ama. Ya gerçekten. Nereye acele edeyim ki? Acelem yok. Ama tertemizim.
Awesome!
Vay canına, nasıl da güzelmiş. Temiz olmak önemli değil. Hepsini yemek istiyorum. Aa, bu böyle bizi de yiyecek. Lili bir tane çikolata unuttun. Hemen ellerini çek. Aa, kötü oldum. Alex yaşa, her şeyi ye, nefes al. E ne bağırıyorsunuz? Bitirdim artık. Alex, KitKat yeme sırası sende. Onlarla ne yapacağımı biliyorum. Şimdi gördüğünüz en güzel evi yapacağım ben. Baksanıza nasıl da güzel. Ve bu hepsi değil. Vay be, burası çok yüksek. Ama dünyanın en yüksek çikolatalı evinden beni durduramaz.
Come on! No!
Casey, bu bizim için bir fırsat.
What?
Ama siz ne yaptınız? Ben şimdi düşeceğim.
Cool!
Of, kask olmasaydı kesin kafam giderdi. Neyse, hadi herkese afiyet olsun. Teşekkürler sana da.
What?
Ne kadar korkunç. Acı biber yememiz gerekecek. Sen de en azından bir tanecik, bende ise bir sürü. Bir sürü mü? Bakın ne kadar biberim var. İşte bu gerçekten bir sürü.
No!
Alex, ilk sen yemelisin. Ben mi? Of ya, ilk önce Casey olsun. Pekala, deniyorum. Umarım yangın çıkarmam. O kadar da kötü değil. Daha acı olacağını düşünmüştüm. Evet, deli ya. Kimse bu kadar çabuk acı biber yemez. Sanırım haklısın. Ama bunu şimdi fark etmeye başlıyorum. Aa! Yanıyorum. Casey, sen çok ateşlisin. Sanırım sana nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Biraz su ve çok iyi olacaksın. Ha, teşekkürler Alex. Su gerçekten işe yaradı. Vida, şimdi biber yeme sırası sende. Tamam. Keşke içinde bir yangın çıkmasa. İçeriden yanmak istemiyorum. Evet, bu manzaraya bakmak canımı acıtıyor. Bu kadar biber nereden geldi? Ben onları yiyorum ama bitmiyorlar.
Uh-oh!
Çok kötü. Alex, bunların hepsini sen mi yaptın? Öyle mi? O zaman tüm biberlerini geri al ve ye. Çünkü senin sıran geldi.
No! Awesome!
Oh, of! Sanırım tam olarak korktuğum şey geldi. İçimden ateş yanıyor. Bir de buharlı tren gibi ya. Kötü oldum. Bu sadece bir yangın söndürücüyle durdurulabilir. Ay, acıtıyor. Pişmiş bir itfaiyeci. Hazır. Bir daha yüzünden burayı yakacağımızı sanıyordum.
Yes!
Yardımlarınız için teşekkürler. Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum. Neden gülüyorsunuz? Yüzünde bir şey mi var? Of, hepsi köpük yüzünden. Pekala Alex, biberleri yeme sırası sende. Belki ben gitsem daha iyi olur. Kıpırdama, çabuk ye. Tamam tamam. Benimle birlikte yanarsınız. Benim suçum değil. Bu biberlerden ağzım ağrıyor resmen. Korkunç. Kabus. Yangın alarmı. Kızlar, dikkatlice beni hatırlayın. Nereye uçuyorum, neler oluyor? Hayır, şimdi de düşüyorum. Ağacı acilen durdurmam gerekiyor.
Hazır. Şimdi uçalım uzayı fethetmek için. İşte bu. Alex'i görmüyorum bile. Böyle durumlar için gözletme tüpüne ihtiyacınız olur. Vay canına, ne güzellik. Uzayda böyle olacağımı hiç düşünmemiştim. Umarım sadece bir kutu Nutella olmasın. Hayır ya. Bende daha fazla. Bende o kadar çok ki bu kulenin sonunu göremiyorum. Ama önce en esası olan yiyor Vida başla. Umarım Nutella'm en azından lezzetli olur. Harika kokuyor. Deneme zamanı. Hmm, inanılmaz. Nutella yemenin garip bir yolu. Hiç de düzgün değil. Ne olmuş yani? Önemli olan çok lezzetli olması. Of, suratıma bir kavanoz sıkıştı. Yardım edin. Çıkarın onu. Yalvarırım. Biz olmadan ne yapardın? Acıttı. Ama sorun değil. Ama şimdi o rahatsız edici kavanozdan kurtuldum. Yani şimdi Nutella'yı yeme sırası bende. Oh, çok iştah açıcı. Bir kavanoz daha yemeyi çok isterim. Alex, ne yapıyorsun? Sana hiç ellerinle yemek yemenin çirkin olduğunu öğretmediler mi? Kavanozu yalayan kişi mi söylüyor bunu bana? Neyin hoş olmadığı umurumda değil. Asıl önemli olan çok lezzetli. Sen delirdin mi? Senin yüzünden çikolata içindeyiz. Aynen öyle, çikolatalı süper bir şey bu. Onun kendim bulaşmayı çok isterim. Ama bunu yapmamı kim engelliyor ki? Evet Alex. Sen tam bir çılgınsın. Şimdi çikolatayı ben yiyeceğim. Çok lezzetli. Ay, sadece kavanozları bana atma. Leziz. Siz neden bu kadar sinirlisiniz? Kavanozlarını kendine sakla. Tamam ya, sadece kaptırdım kendimi. Çikolata çok lezzetli. Onları düşünemiyorum. Şimdi bana neden elinizden yemek yemenin iğrenç olduğunu söylediğinizi anlıyorum. Gerçekten korkunç görünüyor. Korkunç ama çok lezzetli. Neler oluyor? İçindeki çikolatanın...
Oh no!
Oo, vay canına, şimdi kesin Nutella gibi tamamen çikolatadan yapılmış. Bence bu çok havalı çünkü onu yiyebilirim. Neden? Bunu yapamazsın. Parmağını yerine koy. En azından yalayabilir miyim?
No!
Yeter. Bu hala aynı Casey arkadaşımız. Aslında ona yardım ediyorum. Bak şimdiden cildi görünüyor. Eğer tüm çikolatayı yalarsan Casey normale dönecek. Ah, yine sizinleyim. Çikolatanın bir insanı bu kadar etkileyebileceğini hiç bilmiyordum.
Aa evet, Popit harika bir şey. Özellikle birkaç tane olduğunda. Ama bir sürü varsa daha da havalı. Bakın gerçekten bir Popit kulem var. Casey önce sen çalıyorsun. Zevkle. Bakın ne kadar parlak. Gerçi düğmeler çalışmıyor. Garip. Bozuk bir Popit aldım mı ben? Hmm, çok lezzetli kokuyor ama yenilebilir mi? Aynen, bu Popit değil, bu jelibon. Çocuklar bunun ne kadar lezzetli olduğunu farkında bile değilsiniz. Vita denesene, belki sende de lezzetli Popit var. Umarım. Harika kokuyor. Evet, tadı da harika. Oh, bu popitler bu kadar sıra dışı olmasına bile sevindim. Bu çok lezzetli. Vay canına, bundan daha lezzetli bir şey denemedim.
Yes!
Tamam Alex, yemek sırası sende. Sonunda. Garip. Nedense popitimi ısıramıyorum. Jelibon sert olmalı galiba. Aa! Vay canına. Patladı. Ve şimdi oynayacak çok şeyimiz var. Lezzetli şeyim olduğunu sanıyordum. Ama gerçek popit de çok iyi. Bana uyar. Onu oynamak çok iyi. Parara kanalımıza abone ol ve yorumlarda yaz. Bugünkü atıştırmalıklardan en çok hangisini sevdiniz?